Bu bölümde if, else if ve switch case metotlarını göreceğiz. If, else if ve switch case metotları ne işe yarar? Program içerisindeki mantıksal sınamaların yapıldığı alandır. Mantıksal sınama nedir? Birden fazla koşul oluşması durumunda yapacak olduğunuz işlemler birbirinden farklıysa, farklı kombinasyonlarda farklı yöntemler uygulamak veya farklı yollardan gitmek veya farklı işlemler yapmak durumunda kalıyorsanız if bizim işimizi görecektir. Aynı zamanda switch case de bizim işimizi görür. If'in Türkçe karşılığı eğer demektir. Yani programda eğer herhangi bir durum oluştuğunda yapacak olduğumuz işlemler oluşan koşula göre değişiyorsa if kullanmak durumundayız. Kullanım şekli çok basit aslında. Önce bir değişken tanımlayalım. Değişken 1 diyelim. Buna 4 değeri atayalım. Değişken 2 diyelim. Buna da 3 değeri atayalım. If dolar değişken 1 büyükse dolar değişken 2'den echo değişken 1 değişken 2'den büyüktür. Mantık olarak en kolay yazım şekli bu şekilde. Bakalım. Şimdi bu işlemlerde sadece bu koşulun sağlandığı durumda buraya giriyor ve ekrana bunu yazdırıyor. Eğer bu koşul bu sağlanmasa, mesela burası 4 olsun, değişken 1 ve değişken 2 eşit olsun ve şu koşul sağlanmasın. Ekranda herhangi bir durum, herhangi bir şey göremeyiz. Kaynağa baktığımızda da herhangi bir şey yazmayacaktır. Şimdi bu koşulun sağlanması durumunda mesela örneğin buraya eşittir desem bu koşulu sağlar. Ama hiçbir türlü bu koşul sağlanmadı. O zaman ne olacak? O zaman ne olacağı da else parantezleri içerisinde yazabiliriz. Echo koşul sağlanmadı. Bakalım. Tabii şu anda koşul sağlanıyor. Koşul sağlanmadı yazabiliriz. Veya koşulun diğer kombinasyonunu yazalım. Onu da else if ile yazabiliriz. Hemen buraya da bir koşul yazmak durumundayız tabi. Dolar değişken 1 değişken 2'den büyük olursa değil de küçük olursa durumunda hemen süslü parantezlerle içeriye girip echo, şuraya da kopyalayalım. Değişken 2 değişken 1'den büyüktür. Bakalım.
Eşittir durumunda bu çalışıyor. Buraya da artık değişkenler eşittir diyebiliriz. Değişken 1 değişken 2'den büyüktür. Normalde bu mantıkta tabi burayı eşittir yapalım. Değişkenler eşittir. 5 dediğimizde de değişken 2 değişken 1'den büyüktür. Bu mantıkta birbirinden hani programa gelebilen bütün kombinasyonlara dair if ve else if blokları yazabiliriz. Ama neticede burada herhangi bir şekilde bütün koşulları biliyoruz ve bütün koşullara göre, bütün kombinasyonlara göre işlem yaptırıyoruz. Switch case'e bakalım hemen. Dolar A diye bir değişken tanımladım. Buna 4 dedim. Switch deyip sadece dolar A'ya bakıp süslü parantezleri açıp case, yani şu buradaki dolar A 1 ise iki nokta üst üste echo A değişkeni 1'dir diye ekrana yazalım. Ama 1 değilse burada bu alanın içerisinden çıkabilmek için break kullanmak lazım. Noktalı virgülle kapatıyoruz. Şunları hemen kopyalayalım. Bütün kombinasyonları alt alta aşağıya yazalım. 2 ise 2'dir. 3 ise 3'tür. 4 ise 4'tür. Bakalım. Şu anda buradaki echo'yu da buraya comment alalım ki kafamız karışmasın. A değişkeni 4'tür. Şimdi eğer ben bu A değişkenine 5 verirsem ne olur? Bakalım hemen. Ekranda herhangi bir şey yazmadı. Bunun için ne yapmalıyız? Default diye bir değer veriyoruz biz switch case'e. Burada default değerin içerisinde echo diyelim. Değer bulunamadı. Ya da değer 4'ten büyük. Neticede biz 4 kombinasyona göre işlem yaptık burada. Yine break yazalım. Çalıştıralım. Hop, burada şey unuttuk. Noktalı virgül.
Değer 4'ten büyük. Bu şekilde switch case de kullanılabiliyor. Ekstra bunu da comment'e alalım hemen. Hatta şunu alayım. Aşağıya sürükleyeyim. Burası sırf comment'li oldu. Dolar D diye bir değişken açıp içerisine bir değeri atayalım. Dolar A diye değişkenin içerisine if sonucunda oluşan değeri atayalım. If'in kısa yazımı şu şekilde. 1 eşitse, pardon parantez, 1 eşitse dolar D, kapat parantezi, soru işareti. Soru işareti burada hani eşitse yap manasına gelir. Yani süslü paranteze, normal if bloğundaki süslü paranteze tekabül eder. Değer 1. Değilse burada nokta iki nokta üst üste kullanılır. Değer 1 değil deyip satır tamamlanır. Hemen burada echo ile dolar a'yı yazdıralım ekrana. Tekrar şuradan sayfaya baştan başlatalım. If else if yapısı. Değer 1 diyor. Buraya 2 verelim. Değer 1 değil. If ve switch case komutları bu şekilde kullanılıyor. If'in kısa kullanımı da bu şekilde. Genel olarak bu kullanım şekli daha çok profesyonel yazılım yapan kişiler kullanılıyor. Tabii neticede bu tarz bir şey gördüğünüzde bu da neymiş demeyesiniz diye anlattım açıkçası. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.